Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunlarında altın madalya kazanan Busenaz Sürmeneli'yi makamında ağırladı.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Buyurun.
Sağ ol.
Kullan. Oldu mu? Hadi. Hadi Allah muvaffak etsin.
Temelimiz çok eskiye dayandığı için yani bu işte.
Evet.
Ya biz o ilk spora başlarken zaten temelleri bugünler için attık.
Busenaz olimpiyat hazırlıklarını Ordu'da yapmış. Ayağının uğurlu geldiğini düşünüyorum. Hem ona hem bize. İnşallah biz de yeni Busenazlar çıkarırız. Hocamız zaten söylemeye lüzum yok. Her iki kıymetli hocamız da hem dünya çapında hocalar. Biri judo, biri de boks.
Her zaman ben her zaman diyorum bunu ama arkasında milyonların duası var. Milyonların böyle sana dokunuşu var. Her zaman söylüyorum ben. En önemlisi güzel bir ekibim var. O ekiple yola çıktık. Cahit Hocam'la 13 senedir beraberiz. Güzel şeylere imza atıyoruz. İnşallah yeni hedefler koyarak, yani koyduk.